Merhaba arkadaşlar, bugün size karı göstereceğim arkadaşlar. Bakın böyle. Akşam bembeyazdı. Görünmüyordu kar yağarken. Saat filan e, on ikide filan başladı. Şimdi size bizim odadan gösteririm. Dur.
Sevk etmeye gayret gösteren hocalarımızdan biri olarak düşünüyoruz.
Böyle. Daha da arttı şimdi. Aynen daha da arttı. Şöyle büyük büyük geliyor. Yerlere bak. Yerler de hemen tutmaya başladı. Bakın oraya, ağacın oraya tutmaya başladı. Göstereyim arkadaşlar size. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.